Diyor.
Abi.
Hadi gidelim beyler, gelin.
Dur oğlum, nereye gidiyoruz?
Abi peki nereye gidiyoruz?
Abi şu görevi, dünkü görev vardı ya amca, yırtıcıları yakalayacağız.
Ha, yırtıcı. İki tane daha kurt lazım bize.
İki tane kurt veya ayı gibi bir şey lazım da. Bir şey diyeceğim. Oo, bir sürü yumurta var burada.
Oo, doğru onları.
Ama sepet yok abi, almayın yumurtaları.
<laughs> Ya.
Allah cezanı, harbiden sepet yok.
Abi sepet nerede abi?
Sepeti niye satarsın ki abi, ben anlamıyorum.
Sepeti sattı ya.
Ya insan bir uyarır, der ki amcaoğlu.
Abi.
Kardeşim ben nereden bileyim? İlk defa bir şey satıyoruz burada.
Ben de bilmiyorum ki babacığım, bunu şeyi güncelliyor ya. Ha.
Hadi beyler gelin.
Dur amcaoğlu dur, nereye gidiyorsun? Ya nereye gidiyorsun? Güneş gidiyor, güneş.
Hadi oğlum, öğlen oldu ya.
Hemen geldim. Devam. Oğlum Memati nerede?
Memati geliyor musun?
Gelmiyorsun sen. <laughs> Lan yine mi kapattın mikrofonu?
Lan bu gene.
Abi yine sessiz almış bu çocuk. Gel lan. Çocuk bilgisayar kullanmayı bilmiyor mu acaba? Bir de muhasebeci ha.
Ya böyle muhasebecinin ben var ya.
Muhasebeci servet gibi yemin ediyorum. Nereye, sen nereye gidiyorsun?
Onu bekliyorum.
O bindi ya oğlum arabaya.
Bindi mi?
Ha, oo, çok oldu ya.
Görmedim ki. Hala gelmedi sanıyorum ben.
Evet arkadaşlar.
Oğlum sesi niye kapatıyor ikide bir?
Senin var ya bak.
Abi siz kapatmıyorum. Gidiyor.
Ne demek gidiyor oğlum? ISO kapatıyor o zaman. Abi sen
Ben yanlışlıkla yaptım. Ne abi?
ah adamı sinirlendirdin, şeyden geçmeye çalışıyor senin de Allah cezanı.
Evet abi. Mükemmel bir araba.
Mükemmel bir atlayış.
Çık lan.
Açtım amca yayını.
Aç aç.
Sen açtın mı? Geçsin abi.
Ben de kick'ten açtım. Kaliteme bakacağım. Gerçekten çok kaliteliyiz. <laughs> İki tane kurt, iki tane kurt. Bulmamız lazım da arabanın çıtır hasarı eklendi.
Abi yayan arayak.
Zaten büyük ihtimal bu gidişle öyle olacak.
<laughs> Yakında. Amca sepet alalım ya.
<laughs> Ha market.
Neredeyiz biz şu an?
Hırdavatçıya gideceğiz. Ha tamam, okey doğru. Hemen
Sabahçıda abi. Gel
Sen
sepet alıyorum.
gitsin.
in. Ben şu arabayı arkaya çekeyim.
Aldım abi de.
Sen al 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 al.
Ha, alıyor musun sen amca? Ha, sen siparişi ver amca.
Alıyorum alıyorum.
Bir de amca şey ver. Soğutucu ver. Soğutucu.
Aha, evet, soğutucu ver ya.
Soğutucu ne lan?
Ha soğutucu ver. Soğutucu da ver.
Dolap var etleri koymak için.
Etleri koymaya.
Ahşap kova bu su. Sepet yok lan burada.
Bu değil. Markette de sepet makinesi. Bir dakika dur.
Soğutucu var mı?
Soğutucu.
Soğutucu var abi.
Ne oldu?
Ekledim.
Hı? Ne alakası var ya?
Oğlum ne oluyor lan?
Soğutucu alın.
Şey var abi, soğutucu sepet burada yok abi.
Sen onu bırak oraya, ben ilgilenirim o zaman tekrar.
Sepet markette var büyük ihtimalle. Şey aldım soğutucuyu.
Oğlum ekran parlaklığı çok oluyor lan böyle.
Sen bırak gel buraya.
<laughs> Kör oldum Allah kitap.
O markette abi yumurta şeyi. Normal sepet.
Tamam.
Amca
Heh.
gel. Aa ayı var, ayı ayı ayı.
Ayı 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 yırt. Yırt yırt yırt.
Nerede nerede?
Dışarıda abi.
Silahı doldur. Nerede oğlum? Konum ver. Silah. Silah silah silah.
Ben ne bileyim ben burası neresi.
Ama bir yerden ses geliyor.
Ben sayılmıyorum, dışarı çıkar.
Sayılmıyor mu? Vurmadın ki oğlum ayıyı.
Yok yok, şeyde orada.
Aa sayıldı, 4 oldu.
Aa ya hallet.
Sayıldı abi.
Tamam. Son bir tane kaldı.
Amca soğutucuyu al abi.
Soğutucu nerede ağam?
Hı. Aynen öyle. Tava basacaksın, ele geçeceksin.
Hadi gel şunları al.
Soğutucu oğlum, bana dediniz soğutucu, ben soğutucuya gittim.
Oğlum almadınız mı? Aldınız, 96 dolar gitti.
Aldık aldık soğutucuyu ya. Arabada ya.
Oğlum niye al diyorsun o zaman, beni bu tarafa yönlendiriyorsun uşak adam. Mehmet sen niye etleri atıp duruyorsun sürekli yere?
Ben sen arabadan aldım. Etleri abi yakınlaştırıyorum taşımaya.
Ya Allah Allah. Çok bir iş yapıyormuş gibi.
Bak direkt
Abi yapıyorum tabii.
Bak yakınlaştırma bu olur bak. Bak gördün mü, hop içeri attım bak.
Neredesin?
Alıyorsun bunu buradan. Hop içeri bırakıyorsun. Babacım sen bölüm izlemiş olabilirsin.
Aa,
Ama biz ne yaptık? Biz var ya biz.
ben size kolaylık sağlamak için demiştim amcacığım.
Ah. Allah razı olsun. Canıms.
amca şeye koy. Sepete koy.
<laughs> Yine arabaya koy amcaoğlu.
Sepet. Aa, yine arabaya koyuyordum ha.
Sepete koymuyorsun değil mi?
Oğlum o zaman bir şey vurunca gidelim, bunu yanımızda alalım da gidelim. Ha ben bindim.
Tabii tabii, tabii ki de.
Tabii efendim.
Nerede o?
Ben geliyorum abi.
3 kişi var Kick'te. Kick'te 3 kişi var. Ha, biri benim zaten. Biri Memati.
Biri de abi.
Abin 2.
<laughs> Ben yokum.
Üçüncüsü kim Allah kerim.
Ha,
Belki Kick garip şey olsun diye şey yapmıyordur. Adamın tekini yönlendiriyordur. Diyordur geç kardeşim sen bot gibi izle onu. Adam sevinsin mübarek insan. Son bir tane ayı, kurt bir şeyler kaldı.
Gizli bir takipçim var. Ama çıkar ya. O da çıkmaz arkadaşım son bir tane.
Bu geyik. Bu sayılmaz da eti alalım ya.
Tamam.
eti alalım ya.
Aha kurt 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 kurt.
Oy kurt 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 kurt
Aa kurt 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 kurt.
Oğlum kurt kurt.
kurt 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 kurt.
Kurt kurt kurt.
Kaçma lan.
Oğlum iki tane kurt, iki tane.
Birinin kafayı yedi. Geyiği de vur.
Vurdum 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 vurdum.
Geyiği de vurduk. Aa, parçaladık. Tamam.
Tamam görev bitti.
Dayıya bir gidelim. Ben bu eti parçaladım. Ben geyiği de parçalayıp geliyorum.
Ele geç.
Ele geç ele.
Şunu al. O dayıya gideceğiz, paramızı alacağız abi.
Geliyor. Aynen gidelim bir para alak. Sonra bir de hava gündüzken tavşanı yapak ya. Ha siz arkadakini mi vurdunuz?
Abi tavşan var ya çok zor.
Dayı.
Bulabileceğimiz açısından.
Oğlum ben niye bak. Amcaoğlu sen onu bir arabaya at bunun içine. Ya da neyse. Tamam Mehmet ben sepeti aldım gittim. Uuu burada sepet.
Ay, dur.
Dur lan.
Koy ya.
Tamam.
Gel gel gel. Tamam gelmenize gerek yok.
Dur, amca dursana.
Ben şuradakileri atayım geliyorum.
Et kaldı. Et kaldı elimden.
Memati'nin elinde et. Abi geyik daha vurdum.
Tamam vur abi. Ah tamam.
Hadi gidelim amca.
Geyik nerede amcaoğlu?
Al amca sen de sen al şu şeyi.
Abi.
Yayındasın ya.
Yine mermi bitmiş ya.
Aa.
Al amca, amca kutuyu al.
Yok yok devam devam. Sıkıntı yok ya.
İyi.
Alacağız.
Ha, vuruyor amca o sürekli bir şeyler abi.
Vurduk vurduk. Kutuyla gez, kutuyla gez.
Ha, ben kutucuyum abi.
<laughs> Kutuyla gez.
Siz
Kutuyu al gel.
Aynen en
parçalayın.
Kutuyu al gel abi.
Etlerini ayırın abi.
hemen şurada tık. Oğlum sen atmanı. La bıraksana yere.
Oğlum yere bıraksana kutuyu.
Abi siz bıraksanız da ben kutuyla alabiliyorum direkt.
Nasıl lan? Al bakayım.
E'ye basınca üstüne alıyor.
Bunu da al.
Aa.
Elinde. Tabii.
Bu o zaman gel şurada birazcık daha.
Oğlum aşağıda geyik geliyor. Geyik geyik geyik.
Geyik vur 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 vur.
Ben kutuyla dolaşıyorum abi.
Nerede o?
Gidin.
Aha. Aha mermi bitti.
Lan kaçtı kaç.
Mermi bitti. Lan
Yok yok kaçamaz ya. Kaçamaz oğlum kaçamaz.
nasıl kaçamaz lan? Uçuyor uçuyor Allah'ım.
Kaçamaz ya.
Ya.
Lan mermim yok.
Kaçamaz dedin de.
<laughs> Kaçtı. Kaç.
Lan kaçamaz ya.
Ya hala bak şimdi.
Abi
Aha önünde önünde.
Gel buraya.
Nereye gitti lan o? <laughs>
kutu kalmış burada abi.
Gel buraya lan, kutuyu gel.
Kutu.
Kutuyu al gel, et gidiyor.
Oğlum et gidiyor aşağı.
Aldım aldım.
Kutucu geliyor abi. Sıhhiyeci geliyor abi.
<laughs> Gel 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 gel.
Bırak abi etleri alsın amca.
Al.
Abi nerede olduğunu bilmiyorum ki ben sizi.
Oğlum o et aşağı gitti.
Siz neredesiniz abi?
Bak evladım.
Ha.
Gel hele buraya gel.
Amca niye tekmeliyorsun eti? Aldım abi.
Oğlum U lan o, ben değilim.
Bunu da al. Önümde önümde bak.
Şurada da var bak.
Benim önümde.
Önünde var. Bu ben biraz daha ormana gidiyorum.
Abi şey evine gidelim işte adamı.
Aha bak bak buradaki evden de görev alabiliriz abi. Bir bakayım şu görevlere, geliyorum hemen.
Hani neredesin?
Ne o? Hemen hemen al abi.
Aha geyik var lan burada. De buraya
Ha, parçalayın
Hani?
nasıl gireceğiz?
abi. Şunları satıp keçi alalım abi.
Aynen ya. Ama
Uuu gel gel, iki tane geyik var.
Abi,
Gel koş.
abi domuz almayız.
valla.
Evin girişinde. O ayı mı lan o? Yok değilmiş. Ya sen ne gördün? Aha.
Geldim geldim.
Abi kurt da var. Abi yukarıda da var.
İşte yukarıda da var. Oğlum bu nasıl ölmüyor?
Abi burada.
Dur dur.
Nasıl ölmüyor abi?
Dur. <laughs> Daha benimki yenilememiş ki ya. Mehmet sen.
Memat sen onları al.
Aldım abi.
Bak.
Ben onu da vuracağım abi.
İyi para var abi.
Çok iyi para var ya.
Gel gel
Şey falan alırız abi.
Oğlum çimento.
İnek falan bir şey alırız.
Oha ne diyordu? Sulama için bir şey yap diyordu ya.
Ha amca o şey.
Bunu da vurdum gel.
Büyük ambar gibi bir şey.
Memati alıyor mu? Değirmen değirmen. Su değirmeni mi? Yel değirmeni mi?
Gel gel değirmeni işte.
Bir şeyler arıyor. Aha.
Hem ye. Abi kutu doldu abi.
Uuu gel gel, burası geyik kaynıyor.
Kutu doldu kutu.
Memati git sat oğlum onu.
Satayım mı?
Uuu sen burada kal, biz bir satıp gelelim şunları ya.
Tamam.
Haritada nerede abi? Abi ben çok uzaktayız.
Arabaya niye binip gelmedik hiç? Şu
Arabayı alın gelin o zaman abi biriniz.
Araba nerede?
müşteri de. <laughs> Araba nerede?
Müşteri nerede?
Uuu harbi araba nerede?
Amca
Markette miydi? Neydi lan?
yok hırdavatçıda.
Ha, Hırdavatçı'da, tamam okey.
Ama hırdavattan çıktık oğlum biz.
Tamam şu yoldaydık işte.
Abi yolda şu yola gideceğiz, yolda bir yerde.
Tamam tamam. Ben gidiyorum almaya.
Abi yine geyik meyik koşuyor zaten abi.
Ha sen koşuyorsun önümde işte. İsocuğum hoş geldin yayınımıza. Teşekkür ediyorum.
Oğlum yine bir tane daha ya.
Uuu sen vur vur, biz geleceğiz. Hepsine geleceğiz.
Oğlum vur vur da etleri kaybedersin.
Ha uzak mı? Araları uzaksa tamam. Memati geliyorum, zıpla oğlum zıpla. Hop.
Amca araba yok.
Bir tane daha vurdum lan.
Ha buldum, arabayı buldum.
Ha? Ha? Ha?
Arabayı buldum.
Tamam tamam geliyoruz.
Oğlum bir tane daha vurdum ya. Şimdi nerede onu takip edeyim.
Geliyoruz geliyoruz. Dur Memati şunu da bir atayım. Sonra ben bir geçeyim direksiyona, kullanayım hemen.
He, geç amca.
Beni görüyorsun değil mi haritadan sen?
Ben seni haritadan işaretleyeceğim şimdi.
Bir tane daha.
Bunları satacağız mı? Oyun yanına oynuyoruz direkt.
Yok bunun yanına gidiyoruz. Arabayı da dolduracağız.
Benim yanıma gelin ya. Bunları alalım aynen.
Satacağız sonra.
Güzel para vuracağız ya buradan.
Okey abi.
Sonra bir ufak şey yaparız böyle.
Abi <laughs> mükemmel süresi.
Mangal. Çıtırından.
Ufak bir şey yaparız. Ahır yaparız abi. Küçük. İnek ya da keçi alırız.
Yalandan. Yani sığır alalım abi, sığır.
Aynen.
Bu sen buralarda bir yerdesin.
Dümenden bir şey yaparız. Amca haritadan görebiliyorsun beni.
Vurdukların nerede? Ha, oraya mı topladın hepsini?
Bir tane de şurada var amca vurduğum. Karşıda. Geldiniz mi?
Biz geldik.
Bilmiyorum abi, biz gel.
Tamam etler burada.
Tamam.
Hadi
Memati arabaya dizsin. Biz geliyoruz.
Ben şunu da alayım ben.
Memati sen bu oyunu biliyorsun oğlum.
sıkıntı yok amca.
Ya bir tane de burada vurdum abi.
Ben niye inemiyorum ya?
Onu da halledeyim ben.
Tamam al, ben geliyorum. Aa etler gidiyor aşağı kayıyor.
Gelin abi. Gitmez gitmez bir şey olmaz.
Et bayağı varmış ya.
Tamam ben de bunu tuttum.
Gelsene arabayla Memati.
Arabayla
Koyduysan.
Abi, yok abi, dolu et var.
gelmesine gerek yok. Burada var ya. Memati düzenli dizersen adamsın Quaresma, bak sen yapıyorsun şu işi.
Ben diyorum da amca. O kadar çok var ki.
Amca gel bu bir tane kalanı da al amca.
Kutunun üstünde burada da var. Hemen kolanı da alayım gideyim. Lan güzel şey ha. Güzel para kastık.
Güzel para. Güzel para kardeşim.
Bu nerede oğlum?
Amca orada ya dur.
Aşağıda mı kaydın?
Kaybettim ben.
Yok burada.
Kayalık gibi bir yerdeydi amca ya. Burada bir yerde olması lazım.
Buldunuz mu abi?
Yok, bir parça yok oldu bak. 3 dolar gitti. Aa burada buldum. Geldi 3 dolar geldi.
Adamsı.
3 dolar geldi.
Geldi geldi.
Gölgede kalmış. Yoksa
Ya bir
Hadi
ben...
tane.
atla.
Atlayın abi siz. Heh.
Araba nerede?
Süren var mı?
Ulan bu da arabayı gelmiş.
Abi, amca sen nerede?
Ver Uğur sürsün Uğur.
<laughs> Abi biriniz biriniz.
İn Memati.
Ben ineyim abi zaten.
Benim oğlum o.
Şey bin bin.
He.
<laughs> Lan beni almadın.
Ben,
Beni al.
ben,
Tamam hadi devam ki. Ben de o arada...
direkt satıyoruz.
Amca bir dakika. Şimdi... Aynen ya.
Ha gidelim arabayı satalım da sepeti satmayalım bu sefer inşallah.
Şey nerede? Burgere mi satalım?
Burger'e bir deneyelim. Arabayla gidiyoruz zaten.
Burger'e gidelim.
Bir de ötekini deneyelim sonra.
İşaretledim amca sağda. 325 metreye.
Denemek ne oğlum ya? Direkt gidince satarız işte.
Lan niye? Belki öteki daha pahalı verecek.
Yok amca burger verir en pahalı.
Öyle mi diyorsun?
Yani onda bazen hatta şey oluyor. Promosyon oluyor mesela. AVT'i getirdiğin zaman 1.5 katı fiyat veriyor.
Ne diyorsun?
Beyler yola bakın da.
Götür götür. Oğlum.
Abi sağda kaldı.
He? Yo buraya işte oğlum.
Bir şey çıkar. Bir şey falan çıkar gene belki.
Ayı mayı mı diyorsun? Ha olabilir. Bak sağda hemen Memati.
Ya sağda kaldı ya.
Tamam ben indim. Siz gidin, ben içeri giriyorum.
Bura işte oğlum. Amca şeyi de satmıyor değil mi lan?
Sepeti satmayacağız.
Soğutucuyu.
Yok yok satmayacağız işte.
Amca abi satmazsa satmaz.
İnşallah.
Dur.
24 tane et var. Oo 510. Sat.
Sat abi.
Oo çok iyi.
Eşyayı satmadı diye düşünüyorum. Yok o burada tamam.
Yo yo, soğutucu arkada.
Satmadı bak.
Bindim.
Bak, çok iyi abi.
Şimdi avcıya gidelim, oradaki paramızı da alalım.
Aynen o görevi bitirelim sonra bir teyze yapalım.
Aynen abi. Oo 1100 dolar oldu abi.
Teyze de. Çok iyi çok iyi işte bu.
Avcı neredeydi abi? Burada tamam.
Ahlatın başında yar.
16 yaşında.
Başında yar.
Abi avcı 440 metre.
Hele bir kız gördüm.
Şimdi nereden? Sağdan.
Gule gule gel gule. Arabaya kalk gule.
Evet abi başarabiliriz. Kazasız bir şekilde başaracağız.
Hadi bakalım.
Demez olaydı.
<laughs> Sıkıntı.
İyi.
Buraya buraya koysak. Olur. İso TikTok'ta da yayındayım ha. Nereye gidiyoruz biz?
Her yerde gidiyorsun.
Amcaoğlu. Allah aşkına sağdan bir yerden git bak.
Ha, buradan yukarı çıkayım.
Ha, aynen buradan yukarı. Buradan yukarı. Dayının yolu bura demek ki.
Aynen abi sağ sollu bir şekilde.
Aynen aynen doğru bu yol. Aynen. Quaresma. Oo FK'cım hoş geldin ya.
PK.
Ha bizim FK. Başka FK yok zaten.
He.
PK'cım hoş geldin canım.
Ama yayına... FK yayına sesim geliyor mu? Bu ne ya diyor. Sen bilmezsin abi.
Abi.
U geçtin U.
Abi. Gel sen geç.
Yok lan sana ne ben?
Gel. Geç lan bir şey olmaz. Kıçım ağrıyor falan. Yani geç sen.
Ama yayındayız oğlum, kıçım mıçım.
Ben izleyici moduna geçiyorum.
<laughs> U buradan adamın evine mi uçacaksın?
Kıçım ağrıyor, sen izleyici moduna geç.
Ses geliyor güzel. Benim sesim geliyor. Onların sesi geliyor.
Amca nerede oğlum bu?
Aşağıda sen yukarı. Ben dün gibi, benim dün gibi yaptığım gibi yaptın.
Geç burada.
Yukarı çıktın yani.
Televizyonu kapat sonra.
Emin misin?
Evet, soldan aşağı ineceksin. Ha, ya, hafif bayırdan sal, sağdan.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Bak evi orada, gördün mü?
Aleyküm selam kardeşim.
Evi orada, evde.
Oo, hissedarlarım.
Oo İsocuğum.
Aldınız mı köpeği?
Böyle bak ben sana söyleyeyim. Ha, 2 günde bir oyuna geleceksen sana hisseyi alırsın, o hissenin şeyini.
Of.
Neyini alırım amca?
Allah cezanı vermesin.
Arabadan indim gel.
Ha arabayı
Dur ne diyor?
Bak bakayım arkana bak.
çevir dedik.
Tamam amca sen içeri gir adamla konuş parayı al.
Gidebilirsem inşallah. Gidemiyoruz ki. Çitlerden geçilmiyor.
Hadi abi, hadi abi.
Kurban hissesi mi? Aynen. Oğlum önce Ramazan bayramı sonra kurban bayramı. O yüzden hisse lazım. Hissede biliyorsun yanlışlık olmaz. Teyze var, bir de teyzeye gidelim. Oo bir tane av çıkartmış şu.
Abi şuradan paramız.
Yırtıcıları öldürdüm.
Ne abi?
Av tüfeğini alabilir miyim mi?
Tüfek mi?
Ne tüfeği oğlum? Aa tüfek verdi lan.
Alırız. Ver bakayım.
Sana oğlum sen baksana, tabancanın yanında tüfek işte. Sana vermedi mi?
Oo beyler.
Esengül hoş geldin.
Aa.
Amca vurayım mı amca seni?
Oo vurma dalandırırım bak.
Seni?
Ha?
Dur dur.
Oğlum U gel.
Hangimiz gerçek Spider-Man? Amca vardı ya o. Amca Spider-Man fotoğrafı var ya.
<laughs> Bak U şarjörü yeniledi.
He he.
Sende şarjör yok şu an.
Harbi he.
Memati. Ay Memati diyorum, İso.
Kim diyor yok diyor ha? Ha kim diyor?
Ha İso da doldurmuş. Tamam hadi. <laughs> Düşman.
Ha ha.
Hadi şey buna da ne abi?
Bak şimdi dayıda av var. Dur. Bu dayıda av bir görev daha var. Av. Neymiş? Av etine ihtiyacım var dede. Dayı Allah cezanı vermesin. Bir saat önce sattık birkaç tanesini.
Hadi be.
Ne yapalım? Okey mi diyeyim?
Abi okeyle zaten illaki en kötü yarın alırız yani sıkıntı yok.
Tamam. O zaman şimdi gidelim çarşıya.
Aynen öyle. Hadi gidelim.
Silahı bırakmadan binemiyorsun İsocan. Aha, İso aldı. İso geçti direksiyona.
Gel abi.
Hoş geldiniz.
Yo ben geçmemişim amca, sen geçmişsin.
Eyvah eyvah.
Çık.
Çıktım. Radyoyu kapat İso.
Çık diyor ya. Abi bu nereden geldi gene bu ya?
İso radyoyu kapat.
Ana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 . Radyoyu mu?
Ha.
Neymiş? R. Kapandı mı?
Aynen kapandı. Allah ne oynuyoruz?
Aa.
Ranch Simulator oynuyoruz.
Nereye gidiyoruz abi şimdi?
<laughs> Abi buna kim araba? Uuu bak girişi unutma.
Peki koyun falan alalım ya.
Allah oğlum.
Abi ya niye köpek almıyoruz abi biz ya?
Ya oğlum Allah aşkına ya. Köpeği ne yapacaksın sen?
Ra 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 ra.
Sanki şeye biri giriyor da.
Sanki benim her yere yer yer var.
Oğlum o ölür zaten ya.
Bak.
O açlıktan ölür zaten.
Bana da öyle geliyor. Şuradan benzin mi lan?
Evet.
Bu ne?
Şimdi
Gir buraya, gir gir gir. Gir bakalım
Koyun
market amca bura.
ne varmış.
alalım koyun.
Abi ben hemen bir tane köpek alıyorum.
Ya Yusuf vallahi bak.
Alma Allah aşkına bak para yok ya.
Var abi ya. Horoz aldık mı abi? Horozunu da alacağım.
Horoz almadık. İnek var. Oğlum inekler 1000 diyor ya.
Bir köpek.
Amca keçi keçi.
Bir de horoz.
Keçi de 350 amcaoğlu.
Tamam keçi al abi.
250 euro. 450 dolar.
Oğlum 650 işte mandıra ineği.
Nerede lan?
Abi
Mandıra burası
Ha.
beyler alıyorum beyler.
800. Ya alma Allah aşkına alma.
İso.
Ya. Ya kalbimi kırıyorsunuz mu?
Sonra oğlum sonra.
Bak sizi yaşatmam bak. Gece uyurken vururum bak sizi.
Abi nerede bu? Bunu da aldım. Beyler.
İso görüyor musun şu an?
Aa, aa, şimdi gördüm abi.
Almadın değil mi lan köpeği? Neyse para gitmedi kıyıda köşede.
Yok yok almadım, şaka yapıyorum ya.
<laughs> Tamam. Amcaoğlu sen görüyorsun zaten. Ne alalım? Mandıra ineği mi diyorsun? Oğlum bak ineğe çok şey gider. Şu sepetten yok değil mi yumurta sepeti?
Abi ineği nerede yaşatacağız abi?
Sepet aldım bir tane.
İnek alıyorsunuz da nerede yaşatacağız?
Tamam beyler aldım ben, hadi gidelim.
Ne aldın?
O, hı? İnek burada abi. İneği nasıl koyacağız arabaya?
Abi çabuk çabuk. Keçiler gidiyor çabuk.
Kaç tane aldın?
Dur dur. Aha.
2 tane gel.
Oğlum sen... <laughs> At bakayım arabaya.
Gel lan buraya.
<laughs>
Arabaya bırakamıyoruz ki.
Meryem hoş geldin.
Bırakırız ya, hayvanı taşı diyor, görmüyor musun?
Yönet diyor am.
Önce hayvanları yüklemek için önce aracı boşalt diyor. Kutuyu alsan amca orada.
Aldım, alamıyorum. Aldım. Allah.
Heh koydum abi tamam.
<laughs> Aa, Memati.
Lan.
Bir dişi bir erkek alın diyor.
Lan.
Oğlum.
Öyle yaptık öyle bir dişi bir erkek aldık.
Şey almadın, sepet almadın, yumurta sepeti.
Tam sepete gerek yok şimdi.
Bu arkadaşı zaten atamıyoruz ki içeri.
Amca atlasana arkalarına.
Lan oğlum manyak, bunu koyamıyoruz.
Atla atla. Atlayamıyor mu?
Bunu koyamıyoruz. Bu elimde kaldı. Siz gidin ben geliyorum.
Tamam sen yürüyerek gel. Yürüyerek
At.
Aynen ben yürüyerek geliyorum.
gelsin amca ya.
Ne yapayım? Yakın zaten ya çiftlik.
Hadi gidelim. Hemen gidelim.
Nereye gidiyoruz abi?
Bir de amca şeye baksana.
Gidin. Gidin bana.
Küçük ahıra baksana. Çimento lazım mı?
Heh, onu diyecektim. İyiyim canım, sen nasılsın? Hemen yok şunu bir bırakalım. Allah boşuna boşuna mermim gitti ya.
Han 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 han.
Ha, mermi al bir de burada varsa ya.
Para etmedi abi şey yapın abi. Abi mavi evin içine koyun hayvanları.
Heh. He, mavi evin içine.
Aa, para etmez abi.
Ne lan bunlar?
Tamam.
Abi yeter yeter ya.
Bak kuyu geç.
Ahıra para yetmezse mavi şeyin içine koyun diyor abi Mehmet. Mavi evin doğru diyor çocuk.
Abi küçük ahıra koyarız ya.
İyi ol iyi, boş ver.
Şey, küçük bir ahır yaparız.
Kötü olup ne yapacaksın? Kötü olunca pek bir şey olmuyor.
Yuvarlak böyle. Üstü açık.
Ben denedim.
Arabanın benzini de bitti bitecek ha.
Tamam benzin var ya dolu şeyden. Bir bidon doldururuz hemen.
Hmm.
Çok para istiyor lan.
Ne parası amca?
Dur dur şey. Ben öyle şeylere bakıyorum ne yapabiliriz diye de. Şimdi onlara şey yapmayacağız mı?
Oğlum ahıra baksana, ahır ahır.
Ahırı büyük istiyor oğlum.
Niye?
Ahır çok bölmeli.
Abi
Hayır ya o değil ya, bir dakika dur.
bunları sulamak lazım abi.
Ahır kulübesi diyor.
Dur, ben sulamaya geliyorum.
Onu mu diyorsun lan? 10 tane metal diyor.
Ben bakıyorum amca.
3 metal burada, 13 metal.
Hemen hadi.
14 metal.
He, çit yapacağız amca, çit.
Çit mi? Çit çit çit. Çit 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 de sarı beni de bedeni. Çit. Çiti bulabilirsek inşallah yapacağız. Çit şeyden yapılmıyor mu ya sadece?
Evet.
Ha, ahşap çit 4 tane kalastan yapılıyor ya.
Tamam abi hemen yapalım gel. Keselim hemen şuradan.
Oğlum o su değirmeni mi, yel değirmeni mi bir şey dedi ya bana dün.
Ya yok be abi onu boş ver şimdi.
Dur hayır ya şey tamam onu boş veriyorum da zaten.
Sen neredesin?
Biz ne yapabiliriz diye düşünerekten ananı 300
Oğlum bu buradaki bidonu sen mi aldın?
Amcaoğlu bir tane tavuk kalmış abi. Ha pardon, diğeri de buradaymış.
ahır kulübesi gerekli hani.
Ya.
Ahırın içine kurulacak kulübe diyor.
Sanki
Oo abi yumurtalar var ya boy boy.
Tabii canım. Ben bir şey almadan geliyorum ha.
Yumurtaları abi yumurta sepet nerede?
Ben de. Ha yok almadık ki. Yumurta sepeti yok.
Abi.
dün sepeti sattı ya amca.
Ha dün sepeti sattım İso. Sen görmedin.
Aferin sana ya. Aferin. Kim dedi abi sana sepet bırak diye?
Öyle oyuna gelseydin. Oyuna gelseydin.
Neredesin sen? Tamam dur tamam.
Ben mi dedim sana? Sen gel ben sana göstereceğim şimdi pompalıyı kafana nasıl dayıyorum bak.
Ha.
Abi bu kılavuzdan niye çıkamıyorum ben ya?
Hoş geldiniz.
Hele bak.
Taba basılı tutacaksın tekrar. Ya da basacaksın artık ne.
Tamam amca. Oğlum benzin bulsana Saki ya. Nereye koyduk biz bu benzinleri?
Benzin şu evde amcaoğlu, şu evde.
Ne bileyim abi.
Şu burada burada. Oğlum çok karanlık hoş.
Hangisi amca?
Burada, burada beni ışığı takip et. Bu ne? Bu ne la? Oğlum ben kimin...
Ha burada tam tam.
Allah cezanı vermesin. Oğlum ben kimin evine geldim? Burada bir...
Ya başkasının evine girme.
<laughs> Abi ya bu nereye gitmiş Saki bu?
Başkası. Ne bileyim abi başkasının evine girmeye çalışıyor galiba.
<laughs> Oğlum beni alacaklardı ya.
Olayı
Yo bırakmadık.
Ya oğlum bu sen şeyin bidonunu mu aldın? Makinenin bidonunu mu aldın İso?
yok makinen değil abi ben makineni almadım. Ben şurada yıkık evde buradan aldım ben bidonu.
Uuu.
Buradaydı bidon.
Benzin lan, benzin şurada zaten ya. Nerede? Burada değil.
Galiba şurada makine 2 bu mu?
Şu diğeri var ya arkadaki.
Tamam makinede varmış ya makinede.
Makine 2 bu mu? He tamam.
Allah cezanızı vermeye. Gözümüzün önünü göremiyoruz ya. Aa bak benzinler burada.
Hayır.
Bu neydi bu elimdeki?
Yatalım hemen.
Aynen yatalım, sabah olsun ya.
Amca saat 8'i geçti.
Tamam yatalım abi, yat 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 yat. Yat yat.
Bir dakika hemen geliyorum amca.
Bir dakika abi.
Ben yattım abi.
Ben de hemen bidonu bırakayım yerine geliyorum.
Ne boş bir oyun ya. FK oğlum sıkıntılı mısın?
Kim o?
Sana göre boş olabilir bu oyun. Biz zevkimizi çıkarıyoruz bak. Bartı yolu falan var, oraya gidiyoruz. Gerçi
Uyuyorum.
uyu uyu, ben de uyuyorum da bir uyu kaldı.
Geldim abi.
Maşallah.